Evleri, işleri, sevdikleri birkaç saniye içerisinde tüm bunlar ellerinden kayıp gitti. Tüm dünyayı yasa boğan depremin 5. gününde doğup büyüdükleri şehirlerini terk etmek zorunda kalan depremzedeler gözyaşları içerisinde Bursa'ya geliyor.
Üç tane akrabam kaldı içinde. Daha şifalar versin.
7.7 ve 7.6 şiddetlerinde 9 saat arayla meydana gelen depremlerin ardından tüm Türkiye'de olduğu gibi Bursa'da da yaraların sarılması için seferberlik başlatıldı. Bir tarafta gıda ve giyim ürünleri hazırlanırken diğer tarafta da afet bölgesindeki depremzedelerin tahliyesi için işlemler başladı. Bursa'da da İstanbul ve Sabiha Gökçen'e gelen depremzedeler arkamda görmüş olduğunuz gibi BB Bus'larla Bursa'ya ücretsiz olarak getiriliyor.
Deprem bölgesinden gelen vatandaşlarımızın inanın çok acı durumlarla da karşılaşıyoruz. Yani anlatırken bile ben de kötü oluyorum. Çoğu vatandaşımızın kimliği yok, yol parası yok. Bu şekilde gelen vatandaşlarımızı elimizden geldiği kadar biz burada hem ağırlıyoruz hem ücretsiz ulaşımını sağlıyoruz. Buradan ailelerini almaya gidecek olan, havalimanına gidecek olan vatandaşlarımıza yine ücretsiz taşımacılık yapıyoruz.
Büyükşehir Belediyesi'nin ulaşım şirketi Burulaş BB Bus ile afet bölgelerinden gelenlere ücretsiz ulaşım imkanı sağlanırken aynı zamanda Bursa'dan deprem bölgelerine gideceklere de bu imkan sunuluyor. Yine BB Bus'lar afet bölgelerine gıda ve giysi yardımlarını da ulaştırıyor.
Biz yaklaşık 5 gündür hem bu timde hem burada gidecek olan araçlarımızı erzakla doldurduk. BBBAS İşletme Şefliği olarak da 4 aracımızı Hatay'a gönderdik. Yaklaşık 200'e yakın araç hem Hatay hem diğer deprem bölgelerinde vatandaşlarımıza elinden geldiğimiz kadar hizmet vermeye çalışıyoruz. Emniyet mensupları, AFAD gönüllüleri, Kızılay gönüllülerinin tamamını ücretsiz taşıyoruz. Yani tabii ki bu dönem ücret almıyoruz ama bir artı daha ne yapabiliriz? Aslında bütün ekip arkadaşlarının da çabası bu yönde. Umarım kısa sürede her anlamda yaraları sarabiliriz.